Merhaba arkadaşlar, Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Ee, size Miami'deki muhteşem e, drama gala gecesinden muhteşem görüntüler getirdim. Biliyorsunuz Türk oyuncularımızdan e, Kızılcık Şerbeti'nin yakışıklı oyuncusu Barış Kılıç e, hanımı Ayşegül Kılınç'la e, hemen geceye katıldı. Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz gala muhteşem bir düzenleme ile hazırlandı. E, Global Agency'nin dünya satışını yaptığı Kızılcık Şerbeti dizisinin Ömer'i Barış Kılıç e, Miami'deki e, güzel ve Türk drama gala gecesinde ödül aldı. Evet arkadaşlar, ödüle biliyorsunuz hanımıyla katılan yakışıklı oyuncumuzun videomda görüntülerini, karelerini görüyorsunuz. Evet, bu muhteşem görüntüleri görmek için lütfen videomu sonuna kadar izleyip ve beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bu tarz haberlerimin gelmesini istiyorsanız lütfen videolarımı izleyin. Bildirim zilini açık bırakın ki benden gelen videolardan anında haberiniz olsun. İyi seyirler. Hoşçakalın arkadaşlar.